Hiç düşündünüz mü? Günde küçük bir adım ömrünüzü on on yıl uzatabilir. Dünya Sağlık Günümüz kutlu olsun.
yedi Nisan Dünya Sağlık Günü'nde büyük değişim için dev adımlara gerek yok. Küçük seçimler büyük farklar yaratır. Bir bardak su mu içtiniz yoksa sağlığınızı mı içtiniz? Her gün attığınız küçük adımlar sağlığınız için bir yatırımdır. Peki neler yapabilirsiniz? Sabah on dakika yürüyüş kalbinizi güçlendirir. Asansör yerine merdiven çıkmak haftada beş yüz kalori yakar. Günde iki litre su cildinizi parlatır. Günlük sağlık challenge'a ne dersiniz? Her gün bir hedef koyun, beş dakika dans edin ya da kahvaltıya ceviz ekleyin. Arkadaşlarınızı davet edin, birlikte sağlıklı olun.
Bu adımları takip etmek ister misiniz? EradehApp size destek olur. Kalorilerinizi hesaplar, ailenize uygun sağlıklı tarifler sunar, evde yoga ve egzersizle hareket katarsınız. Bilimsel ve pratik bir yol arkadaşı.
Sağlık bir yolculuktur, istikrarla büyür. Bugün kendinize söz verin. Her gün bir küçük adım.
İlk adımınız ne olacak? Yorumlarda paylaşın. Dünya Sağlık Günü, SağlıkİçinKüçükAdımlar, Günlük Sağlık Challenge.